Merhabalar arkadaşlar, benim ismim Zack ya da Zack aslında ama bu Türkçe'de olmayan bir ses içeriyor. <laughs> Ve ben İngilizce öğretiyorum ve ben ne zaman dil öğrenmekle ilgili bir, bir, bir konu açarsam, ne zaman dil öğrenmekten bahsedersem standart işte kalıplaşmış bir, bir cevap alıyorum. O cevap ne oluyor? Zamanım yok cevabı oluyor. Zamanım yok. Dil öğrenecek zamanım yok. Ve yani bir açıdan bu aslında iyi bir şey. Yani bunun farkında olmak bence iyi bir şey. Çünkü dil öğrenmek gerçekten çok uzun süren, çok zaman isteyen, çok zor olan bir şeydir arkadaşlar. Ve işte sağdan soldan, YouTube'dan, farklı yerlerden görüyorsunuz. İşte bir ayda İngilizce çözün, işte iki ayda işte native gibi, Amerikalı gibi konuşun falan gibi şeyler göreceksiniz. Bunlar saçma. Bunları reddedip son işte dil öğrenmenin uzun sürdüğünü kabul etmek bence iyi bir şey bir kere. Ve evet, yani sizin işiniz gücünüz var. Zamanınız azdır. İşte evli çocuklu olanların derdi ayrı, işte okul okuyanların derdi ayrı, büyükler küçükler, herkesin işi gücü var. Zamanımız azdır. Bunu doğru bir şey yani. Ve bazen zamanımızın bir kısmını dil öğrenmeye, İngilizce öğrenmeye ya da başka bir dil öğrenmeye ayırmak biraz zor olabilir. Hak veriyorum. Ama bu engeli, bu sıkıntıyı nasıl aşacağımızı konuşmadan önce şunu da konuşmak lazım arkadaşlar. Bu bazen bir bahane oluyor ve bunu da kabul etmek lazım. Yani İngilizce öğrenecek zamanım yok diyorsunuz ama televizyonlarınız hiç kapanmıyor. İngilizce çalışacak zamanım yok diyorsunuz ama kafalarınızı hiç sosyal medyadan kaldırmıyorsunuz. Yani böyle bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bu iki şey hayatınızdan kaldırırsanız, işte televizyon gibi böyle sosyal, sosyal medya gibi şeyler hayatınızdan kaldırırsanız ya da en azından iyice azaltırsanız o kadar boş zamanınız olacak ki birçoğunuz valla sıkılacaksınız. Bence işte bu, bu kadar zamanı ne yapacağım falan diye şaşır, şaşıracaksınız yani. Bu konularla ilgili videonun sonunda bir şeyler paylaşacağım ama şimdilik diyelim ki evet haklısınız. Hak, gerçekten zamanınız yok. Gerçekten çok işiniz var. Gerçekten İngilizce çalışacak hiç zamanınız yoktur diyelim. Şimdi ne yapalım? Gerçekten nefes alacak, işte kafanızı kaşıyacak zamanınız yoktur. Tamam. Ne yapalım? Bu durumda olanların işte az olsa da dil konusunda, yabancı dil konusunda ilerleyebilmesi için birkaç birkaç taktik, birkaç yöntem vermek istiyorum. Tamam mı? Bence birçok kişi için en, en mantıklı başlangıç noktası yolda geçirdiğiniz zaman olacak. Tabii ki bazı insanlar evden çalışıyor vesaire ama birçok kişi her gün ya da işte haftada beş, haftada altı falan bir yere girer, o yerden eve döner ve o yolda bir sürü zaman geçiriyor. Toplu taşımayla gidiyorsanız arkadaşlar o minibüs ne kadar kalabalık olsa da böyle öğrenebilirsiniz yani bir şeyler arkadaşlar. Bir sürü aplikasyon var. İşte onunla ilgili bir videom var. Şu videoyu izleyebilirsiniz. İşte hangi aplikasyonu kullanayım diye e, soruyorsanız. Bir sürü ücretsiz online kaynak var. Onunla ilgili de bir videom var. Şu videoyu izleyebilirsiniz. İşte hangi ücretsiz kaynaklardan e, faydalanayım diye soruyorsanız kitap okuyabilirsiniz. İşte kitap okuyacak İngilizceniz ya da işte yabancı diliniz yoksa işte cümle yapıları ezberleyip işte örnek cümleleri yapabilirsiniz. O zamanı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama diyelim ki arabayla işe gidiyorsunuz, işte araba kullanıyorsunuz. O zaman gözleriniz çok müsait olmayacak. Ama yine kulaklarınız biraz müsait. O zaman ne yapabilirsiniz? İşte yeteri kadar İngilizceniz varsa o zaman işte podcast gibi şeyler dinleyebilirsiniz. Onlar zor geliyorsa, birçoğunuza zor gelecekler. İşte basitleştirilmiş metinler, basitleştirilmiş hikayeler falan onları dinleyebilirsiniz. YouTube bunun gibi şeylerle dolu. İşte İngilizce girin, işte Simple English Stories falan gibi bir şey yazın. Bir, bir ton şey çıkacak arkadaşlar. Sadece basit cümleler içeren böyle basitleştirilmiş sesli kitaplar falan var. İşte bunları kullanabilirsiniz yoldayken. Eğer yok ben yolda dinleyerek anlamam falan diyorsanız o zaman yola çıkmadan önce bir beş dakika şey okuyun. İşte bir metni, bir metin ya da başka bir şey okuyun. Sonra yolda dinlerken okuduğunuz için işte anlarsınız ve defalarca işte on kere falan dinlersiniz. O basitleştirilmiş hikayede ya da o podcast'te kullanılan cümle yapıları vesaire onlar beyninize kazılacak böyle. Diyelim ki sıfırdan başlıyorsunuz ve yolda yapmak istiyorsunuz. O zaman ne yapabilirsiniz? O zaman Foundation serisine benzeyen bir şey bulabilirsiniz. Ya da benimkini kullanabilirsiniz ya da farklı bir şey kullanabilirsiniz. Orada ben sesli yapıyorum her şeyi. Yazısını da gösteriyorum ama sesli yapıyorum aynı zamanda. Bizim L harfimiz sizinkinden çok farklı. Hello. L, hello. Ee, yolda girerken dinlersiniz. Anlamadığınız şeyler olacak mı? Olacak. İşte yemek molasında falan girersiniz, bakarsınız. Sonra eve dönerken tekrar dinlersiniz ve her şeyi anlarsınız yani. Yemek molası demişken bu bir sonraki konumuz olacak. Günümüzde hayatımızda bir sürü boşluk oluyor böyle şey doğal olarak. Yemek yerken, iş yerinde böyle mola verirken, ne bileyim spor spor yapıyorsak işte setler arasında işte beklerken, dinlenirken, ne bileyim çocuklarımızı, eşlerimizi ayaküstü beklerken vesaire bir sürü boş zamanımız oluyor. O zamanımızı değerlendirebiliriz. Ben birkaç ay önce bunu fark ettim. Dedim ki ben evliyim ve onu demeyeyim. Ben birkaç ay önce bunu fark ettim. Dedim ki ben sürekli birilerini bekliyorum. Sürekli ayaküstü işte eşim olsun, arkadaşlarım olsun, işte otobüs olsun sü- sürekli bekliyorum. Dedim ki bu bekleyerek geçirdiğim zamanı değerlendirmek istiyorum, kullanmak istiyorum. Bu yüzden telefonuma bir sürü aplikasyon indirdim, bir sürü web sitesi vesaire buldum. Onların işte kısa yollarını vesaire yaptım. Ee, ve artık beklerken ben yeni bir dil öğreniyorum. Ben şu an boş zamanımda, sadece boş zamanımda başka bir ekstra bir çabam olmuyor. Ee, boş zamanımda şu an antik Yunanca yani Grekçe denilen şey öğreniyorum. Bu sadece yazılı bir şey. Sadece okumayı öğreniyorum. İşte konuşma falan yok. Ama bu benim yaptığım şey. Siz de benzer bir şey yapabilirsiniz. Hayatınızdaki bu kısa boşlukları nasıl dolduracağınıza siz karar vereceksiniz. Ama iki şey hatırlamanız gerekiyor.
Bir, başlaması işte kapatması uzun süren bir şey olmayacak. İşte kolay başlayabileceğiniz ve kolay kapatabileceğiniz ya da bitirebileceğiniz bir şey olması gerekiyor. Örneğin siz benim gibi çok eski bir bilgisayar kullanıyorsanız o zaman bir mola, bir molada, bir yemek molasında ondan çalışamayacaksınız. Onda bir şey yapamayacaksınız. Çünkü yani bilgisayar açılana kadar, sonra işte internete işte bağlanana kadar zaten mola bitmiş olacak. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden çok kolay açılan işte pratik bir şey bulmanız gerekiyor. Ve bence bu kısa boşluklar yepyeni şeyler öğrenmek için çok uygun değildir. Zamanınız az ya, o zaman ne yapacağınızı bilin ve onu yapın. Yani belli bir hedefiniz olsun ve o hedefe ulaşın. Örneğin ben derim ya işte Antik Yunanca öğrenmeye çalışıyorum. Antik Yunanca'da ezberlenmesi gereken bir sürü şey var. Bir sürü bin, binlerce şey var. Böyle anlatsam inanmazsınız. Yani şey dersiniz, işte abartıyorsunuz falan dersiniz yani. Ama sırf direkt ezberlenmesi gereken çok şey var ya. Bu yüzden üç dakikalık beş dakikalık bir molam, bir, bir boşluğum varsa o ne yapıyorum? Telefonumu çıkart diyorum. Benim bir listem var telefonumda. Onu açıyorum ve direkt bakıyorum, ezberliyorum. Sonra telefona bakmadan tekrarlamaya çalışıyorum falan. Direkt ezberliyorum ve böylece üç dakikalık dört dakikalık molalarımı, boşluklarımı çok verimli bir şekilde kullanmış oluyorum. Eğer böyle eski bir metin açıp böyle onu okumaya çalışsam zaten yarısını anlamayacağım, o yüzden anlamadığım şeylere bakmam gerekecek. Ondan sonra onları bulamayacağım vesaire. Onu yapacak zamanım yok. beş dakikam var. Gideceğim o cümle yapılarını ya da o gramatik işte ezberlenmesi gereken şeyleri ezberleyeceğim. Sonra beş dakika bitecek. Eğer İngilizce için buna benzer bir şey yapmak isterseniz ne yapabilirsiniz? Bir tane web sitesi bulabilirsiniz. Ee, işte düzensiz fiiller ve hallerini gösteren ve telaffuz eden bir tane web sitesi bulabilirsiniz.
Awake. Awoke. Awoken.
Bir tane kısa yol yapabilirsiniz telefonunuzda. beş dakikanız olduğunda ne yapacaksınız? Tıklayacaksınız, gireceksiniz, yazılışlarını göreceksiniz. Ondan sonra telaffuzlarını duyacaksınız, ezberlemeye çalışacaksınız. Sonra beş dakika bitecek. Ayrıca benim aklıma bir şey daha geliyor. Böyle çaktırmadan İngilizcenizi geliştirmek için ya da yabancı dilinizi geliştirmek için aklıma bir şey daha geliyor. Hayatınızın birçok alanına, birçok şeyine İngilizce sokmaya çalışabilirsiniz. Telefonunuzun dilini çevirebilirsiniz. İşte bilgisayarınızın dilini çevirebilirsiniz. Kullandığınız web, site, web sitelerinin dillerini çevirebilirsiniz. İşte Instagram, Facebook, sosyal medya, onların hepsinin bir, bir dil seçeneği var. Onların hepsini İngilizce ya da İspanyolca ya da başka bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne bileyim bir eşyanız bozulduğunda işte müşteri hizmetlerine ulaşmaya çalıştığınızda işte şey diyor ya, for English press nine diyor. Basın dokuza, ne olacak arkadaşlar? İngilizce konuşacaksınız sonuçta. Ya da diyelim ki arkadaşlarınızla görüşüyorsunuz ve onlar bir film izlemek istiyor. Şunu diyebilirsiniz. Uf ya, film mi? Film verimli bir şey değil diyebilirsiniz. Ondan sonra üzülebilirsiniz, ağlayabilirsiniz. Ya da diyebilirsiniz ki altyazı açabilir miyiz? İngilizce altyazı açabilir miyiz? Belki birkaç kelime kaparım çaktırmadan. Yani dediğim gibi hayatınızın birçok alanını İngilizce yapabilirsiniz. Böyle bir, böyle bir şey var. Yani çok kişi istiyor ki ben oturayım, İşte güzel güzel uzun uzun işte çalışayım falan. İşte bir masam olsun, çalışma masam olsun falan öyle.
Her zaman öyle olmayacak arkadaşlar. Her zaman böyle güzel şartlarda çalışamayacağız. Bazen otobüsteyken ya da minibüsteyken böyle çalışacaksınız yani. Olacak yani bu. Kısaca biraz ne bileyim biraz manyak olmanız gerekiyor. Değil mi? Yani her boşluğunuzu bulup işte o, o, onu İngilizce ya da ya da başka yabancı dille doldurmanız gerekiyor. Çünkü zamanınız yok ya. Yani zamanınız yoksa yoktur. O zaman var olan boşlukları, yolda geçirdiğiniz zamanları, farklı farklı şeyleri değerlendirmek gerekiyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya tamam diyelim ki işte bütün bunları yaptım. Bütün işte sosyal medya platformlarımı İngilizceye çevirdim. Bütün işte yolda geçirdiğim zamanı işte bir şeyler ezberleyerek geçiriyorum vesaire. Bütün bunları yaptım. Şimdi ne olacak? Günde yirmi dakika mı ne çalışacağım? He, günde yirmi dakika çalışırsanız beş yıl sonra bayağı iyi bilirsiniz herhalde. Tabii ki konuşma pratiğiniz olmuyor. O yüzden bu, bu, bu ayrı bir şey ama yani anlama, okuma konularında evet bayağı gelişebilirsiniz. Yavaş olacak mı? Evet, yavaş olacak. İşte ideal mı? Hayır, ideal değil. Ama yani sıfırdan iyidir arkadaşlar. İnanın duyduğunuzun yüzde yirmisini anlamak yüzde sıfırını anlamaktan çok daha iyi arkadaşlar. Bir örnek vereyim. Dediğim gibi ben antik Yunanca yani Grekçe öğrenmeye çalışıyorum. İşte ama boş zamanımda dediğim gibi herhangi bir çaba sarf etmiyorum. İşte ne bileyim yatmadan işte bir beş dakika bakarım işte eşimi beklerken falan ya da işte ne bileyim bir arkadaşı beklerken, otobüsü beklerken telefonumdan bir şeyler yapıyorum. Sırf telefondan yapıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Tamam mı? Ve geçen bir arkadaşla bir metin hakkında konuşuyorduk. O metinde geçen bir ifade vardı. Arkadaş Türkçesini okuyordu. Dedi ki ben anlamıyorum onu. Ben de anlamamıştım. Sonra ben dedim ki ya ben bir göz atayım ya. Belki anlarım. Telefonumu çıkarttım. Bir baktım metne. Hemen anladım. He- hemen hemen. Yani hiç hiç beklemeden, yani bu Grekçe'de çok basit olan ama Türkçe'ye çok kolay çevrilmeyen bir ifade idi. O zaman ne yaptım? Arkadaşıma anlattım. Ha şu, şu, şunu demek istiyor. Dedim. O anladı. Ben anladım ve hayatımıza devam ettik. O İngilizce'de çok yaygın bir ifade. Hayatımıza devam ettik. We continued on with our lives. We continued living our lives falan. Yani bir dilin yüzde onunu anlıyorsanız o zaman yani öğrenmeniz, bilmeniz gereken şey bazen o yüzde onuna denk gelecek arkadaşlar. Ve bir şeyin yüzde onunu anlamak yüzde sıfırını anlamaktan çok daha iyi. Aşırı güzel, müthiş, harika, hatasız olmayan bir İngilizce yine zaman zaman sizin sizin birçok işinize yarayacak. Diyelim ki bütün bunları yaparak sadece İngiliz, İngilizcenizi A iki seviyesinden B bir seviyesine kadar e, geliştirebilirsiniz. E, bunu yapmasaydınız ne yapacaksınız? İşte saçma sapan TikTok videolarını izleyeceksiniz. Saçma sapan farklı şeyleri yapacaksınız. Hiçbir yararı olmayan, hiçbir faydası olmayan şeyleri yapacaktınız herhalde. O zaman bu saçma sapan faydası olmayan, yararı olmayan şeyleri yapacağınıza İngilizcenizi bir tık daha geliştirebilirsiniz. Kazanç az olsa da kayıp sıfır arkadaşlar. O yüzden yapın yani. Videonun başında söyledim işte sosyal medya ile ilgili bir şey paylaşacağım dedim. Ben zaman zaman Facebook açıyorum ve saçma sapan böyle hep, hep şu, şu hareketi var ya, şu, şu, scroll diyoruz İngilizce'de, scroll, şu hareket. İşte saçma sapan hiçbir faydası olmayan işte Aptal şeyler izliyorum. O zaman ben bir tane zamanlayıcı buldum. Ee, o zamanlayıcı ayarladım ve artık on dakikadan sonra Facebook kapatıyor. O zaman ben günlük on dakika Facebook'ta geçirebilirim. Ondan sonra şey Facebook'umu kapatıyor. Benim kullandığım aplikasyon şu ve siz onu beğenmezsiniz. Herhalde benzer bir şey bulabilirsiniz. Televizyon konusunda şöyle bir tavsiyem olacak. Yani eğer sürekli tele- televizyon izleyerek zamanınızı boşa harcıyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Televizyonunuzu satın. Arkadaşlar böyle bir böyle bir seçeneğiniz var yani. Ben herhalde on yıldır televizyonsuz bir evde yaşıyorum ve gayet normal bir hayatım var arkadaşlar. Televizyon olmadan yaşayabilirsiniz. Mümkün yani ve zaten bir şey izlemek isterseniz, yani izlemeniz gerekirse te- bilgisayardan, tabletten bir sürü ne başka neyiniz varsa ondan izleyebilirsiniz. Ondan e, yapabilirsiniz işinizi. O yüzden o çok fazla zamanınızı alan şey kaldırın gitsin. Evet arkadaşlar, benim demek istediklerim bunlar. Umarım siz de benim gibi manyak olursunuz bu konuda. Umarım siz de benim, benim gibi işte her boş dakikanızı, her boş zamanınızı, her yemek molanızı, her şeyinizi e, verimli şeylerle doldurmaya çalışırsınız. Dediğim gibi aşırı ideal bir yöntem değildir ama TikTok videolarını izlemekten çok daha güzeldir arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun ve bir sonraki videoda görüşürüz.